çatıdan düşmüş bir serçe yavrusu. Bakalım biz seni besleyebileceğiz mi? Anne babası da bağırıyor. İşte orada çatının arasındaki yuvasından düştü. Orada anne baba orada sanırım bağırıyorlar. Diğer yavruları beslemek için. Kıyamet kopuyor orada. Bu bebek serçimiz çatıdaki yuvadan düşmüş. Bakalım yaşatmaya çalışıyoruz. Ne olacak halimiz? Bunca işin arasında bir de bu çıktı. Durmadan mama istiyor. İnşallah yaşar. Bak elim, parmağımı koyayım. İnacıkta. Bak.